Sayın Genel Başkanım, İzmir'den kurtuluşun ilan edildiği ve kuruluş ateşinin yakıldığı bu tarihinde 100. yılını kutladığımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü temsilcileri olarak huzurundayız. İlerici, çağdaş bir ulus yaratmaya yönelik vizyonumuz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalıcı mirasının yolunu açmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve partimizin kurucusu olarak demokrasi, sosyal adalet ve laiklik ilkelerine olan sarsılmaz bağlılığınız ve ileri görüşlülüğünüz bizlere ilham vermeye devam ediyor. Parti içi tartışmalardan da çekinmemiş, aksine parti tartışmaları yenilenmenin aracı olarak kabul edilmiştir. Her bir Cumhuriyet Halk Partili etik ilkelere bağlı kalarak yapılan tartışmaları Büyük Atatürk'ün önderliğinde başlayan ve ülkemizin kalıcı olarak demokratikleşmesi hedefini taşıyan devrimci mücadelemize bir katkı olarak niteler. Bu bağlamda 100 yıllık tarihimiz boyunca yaşadığımız tüm tartışmalar yeni ve güçlü başlangıçlarımız için bir liman vazifesi görmüştür. Her bir tartışma CHP'yi büyüten, güçlendiren sonuçlar doğurmuştur. Genel Başkan Yardımcımız bir açıklama yaptı. Orada söz konusu olan Kıbrıs çıkarması sırasında EOK'cıların nasıl gömüldüklerini anlatan bir karedir o. Çünkü önce onlar gösteriliyor, arkasından nasıl gömüldüklerini ve arkasından da Türk bayrağının nasıl çıktığını gösteriyor. Şimdi bunu alıp da sadece bir fotoğrafı alıp o fotoğraf üzerinden troller üzerine CHP'ye saldırmak kadar akıl dışı bir şey olamaz. Mansur Bey bizim Büyükşehir Belediye Başkanımızdır ve adayımızdır.
Tamam, açalım arkadaşlar.
Geliyor musun sen? Bak söylüyorum. Mansur Bey, Belediye Başkanımızdır.